Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki arkadaşlar saat 6'larda mı ne Adopt Me'ye güncelleme geldi ve bu güncelleme efsane bir güncellemesiydi. Neden? Çünkü güncellemeydi. Neden? Çünkü bu güncellemede bizim yumurtalarımızın içinden normalde farklı şeyler çıkıyordu. İşte yumurtalarımızın içindeki petler değişti diyelim arkadaşlar. Öyle bir güncelleme geldi ve bunu ben çok istediğim bir güncellemeydi. Yani böyle yenilensin petler falan filan diye. Ama şimdi geldiği için şu an hemen alacağım arkadaşlar. Paramı da hemen bir, evet, 1849 benim param. Evet arkadaşlar, şimdi pet yerine hemen ışınlanıp o peti alacağız ve açacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Yani pet demeyeyim de yumurta diyelim arkadaşlar. Evet, yumurtamızı alacağız. Bu arada arkadaşlar Royal Egg çok pahalı. Royal Egg'e geldi. Bir de bilmiyorum farklı şeylere gelmiş midir bilmiyorum ama yeni neler geldi. Bakın mesela karınca gelmiş. Bakalım bize hangisi çıkacak. İnşallah parası da azalmıştı. Olsun arkadaşlar, olsun. <laughs> Arkadaşlar bak istemiyorum bunu ama alacağım. Sizin için arkadaşlar alıyorum. Ve paracıklarım gitti. <laughs> Paracıklar. <laughs> Paracıklarım gitti. Neyse arkadaşlar, şimdi buna bakacağız ve görevlerini bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar sabah olmasını bekleyeceğiz. Şimdi sabah olunca ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi arkadaşlar eve doğru gideceğim. Arkadaşlar burada kendi VIP serverımda olduğum için hiç kimse yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve bunu anca benim arkadaşlarım girebilir. Arkadaşlarım da o. Neyse arkadaşlar, boş verin, o zaten hızlıca oluyor. Biz bir hemen görevini yapalım. Hemen bir girelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Hemen sonra da okula gideceğiz. Arkadaşlar bu yanılmıyorsam 4 şeyde açılıyor. 4 görevde. Durun alayım. Şimdi arkadaşlar pick up. Heh. Evet, şimdi arkadaşlar okulumuza gidelim. Ve okulumuza da görevimiz dolsun. Evet arkadaşlar, burada Adopt Me ile alakalı da bir şeyler gelsin. Yani işte videolar gelsin istiyorsanız yani like atın, yorumlar yazın. Mesela deyin ki mesela Mesela Adopt Me'de pet kasma taktiği ver. Mesela ne bileyim, Adopt Me'de para kasarken kendini yap. Mesela bir pet trade'le. Öyle şeyler söyleyebilirsiniz. Adopt Me ile alakalı daha fazla bir şeyler gelsin istiyorsanız ve daha fazlasını istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız görebilirsiniz bu tür içerikleri. Ki yani normalde biz size susadı. Susadı susadı. Bu bize ek görev getirdi. Normalde mesela arkadaşlar biz belki siz abone olmazsanız bu sefer sizi kaybedebilirim. Ve kaybettiğimizde arkadaşlar bu sefer bir daha o Adopt Me videolarını göremezsiniz. Bir de diğer kanalımdaki içerikleri. Sonra da ismimi unutursunuz, ne bileyim, sonra hatırlayamazsınız. O yüzden abone olun. Aboneliklerinize girdiğinizde ben orada olayım arkadaşlar. O video 4 dakika olmuş, hangi ara ya? Neyse, 10 dakikaya herhalde yetişir. Arkadaşlar yeni görev kadar bekliyorum. Arkadaşlar ben bayağıdır bekliyorum şu an ama hala gelmiyor. Arkadaşlar kamp geldi. Arkadaşlar size tam bir şey söyleyecektim. Kamp geldi. Arkadaşlar ilk öncelikle ben... Durun bir saniye. Bu kaç görevi kaldı bunun? Durun arkadaşlar, ben bir hemen bir gitmem lazım. Uyku geldi işte, tamam. Arkadaşlar bu arada ben ne diyecektim ya ben? Arkadaşlar diyeceğim unuttum. Böyle bir şey yok, var mı? Şurada nerede uyutalım? Bu sefer burada uyutalım arkadaşlar. Hiç burada uyutmadım. Neyse burada uyutalım hemen. Bunun herhalde daha iki görevi daha var arkadaşlar. Uyusun bakalım. Sonra da ne çıkacağını... Buldum. Buldum ne diyeceğim. Sonra da ne çıkacağımıza bakacağız. Ne çıkacağımıza bakacağız dediğim anda buldum. Ve arkadaşlar bu çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar kampa gideceğim. Sanırım kamp da yetmeyecek. Bir tane su görevi veya ne lazım veya yemek lazım bize. Neyse arkadaşlar hızlıca bir gidelim. Durun bir saniye, hemen banana car'ı çıkardım. Ne oluyor? Bana ne abi, ben buradan <laughs> Arkadaşlar o zaman burada çıkartalım banana car'ı. Sudayız arkadaşlar. Suda yüzüyoruz. İnanılmaz. Aha! Tam da istediğim şey. İstediğim şey. Banana car'dan gel kardeşim. Kardeş kardeş gel. Alo. Lan bu burada takılı kaldı. Arkadaşlar şu an geldi. Oyunum kasıyor lan. Heh. Tamam şimdi arkadaşlar kamp görevine gideceğiz. Denenenene.
Evet arkadaşlar, şu an burada bekliyorum. Bakalım. Arkadaşlar, taktik için şey lazım arkadaşlar. Ben bir tane hemen günlük tosttan yani her girdiğinde verilen tosttan yapacağım arkadaşlar. Ah, egg yanıyor. Üfleyelim arkadaşlar. Egg yandı bildiğiniz orada arkadaşlar. Yani bildiğiniz orada yandı. Neyse arkadaşlar, şimdi bekliyorum. Arkadaşlar, söylemiş miydim bilmiyorum ama bana ne çıkarsa uygun abi. Bu arada arkadaşlar, size taktik vereyim. Yani eğer buraya 200 oyundaki paranızı verip girmek istiyorsanız arkadaşlar, size bir taktik vereyim. Bu arada doldu. Bakın. Şöyle şuraya bakın. Bakın, böyle yaklaşınca zaten geliyor. Bakın, anında böyle çıkabiliyorsunuz buradan da. Hani gayet iyi bir taktik. Arkadaşlar, ben şöyle bir şey duydum. Şimdi arkadaşlar, siz eğer şu durun bir saniye, oraya bir dragonla uçmam lazım. Huhu, koş dostum. Evet, şimdi koş değil uç dostum demeliydim. Evet arkadaşlar, bakın şuranın tam ortasındaki yerde açmalıyız. Arkadaşlar, inşallah burada yere düşmez bunun gibi. Aha. Arkadaşlar, hazır mısınız? Fitliyorum. Hadi be. Ne çıkacak bakalım. Fitliyorum. Lan yere düştü. Tostumuz gitti. Arkadaşlar, herhalde orada açamayacağız. Lan bir şey oluyor. Zebra geldi. Zebra. Arkadaşlar, zebra çıktı bana. Bakalım zebra neymiş? Rare. Olsun. Olsun arkadaşlar, bana zebra çıktı. Şu an bu kesin çok değerlidir arkadaşlar. Kesinlikle yani değerlidir bu bayağı ama ben <laughs> daha güzel şeylerin çıkmasını istiyordum. Neyse arkadaşlar, boş verin. Zebra da güzel. Zebra da iyi. Belki sonra bir daha biriktiririm, bir daha açarım. Sonuçta gitmiyor ya yumurta, inşallah gitmez yani, Adopt Me kaldırmaz. Şu görevimizi de bitirelim ve sonra videoya son veririm artık arkadaşlar. Yani video ne kadar oldu? Oha, 8 dakika oldu. Herhalde izlediğiniz video şu an 10 dakika 9 dakika falan olacak. Hemen bitirelim. Olsun arkadaşlar, ben beğendim. Yani çok sevmesem de beğendim. Ben mesela ne çıkmasını istiyordum arkadaşlar, size söyleyeyim. Mesela şey çıksaydı ya. Mesela böyle bildiğin Ne oluyor buna? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Başımı döndürdün. Dur. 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 Bak. Bak dostum, şimdi bak sen buradan bak böyle. Bak böyle böyle. Heh. Üf, tamam, bunu getirelim. O tamam, bunu yaptı. Bunu ayağın dıvan dıvan koydu. O bunu da yaptı lan. Nasıl? Gel gel Billy, gel Billy, gel gel gel. Gel gel gel. Öyle koşacağına gel. Heh. Bak oradan öyle dön. Hı hı, öyle. Öyle değil. Kardeşim. Bak. Bak şimdi sen nasıl yapacaksın söyleyeyim. Durun arkadaşlar, şunu öğreteyim öyle. Bak şöyle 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 şöyle. Oh, sonunda yaptım be. <laughs> Hele şükür. Neyse arkadaşlar, umarım videomu sevmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bay bay.